Efendim yurt dışından, Almanya'dan bir dostumuz var. O da sürekli Dersim'den esintilerini izleyip bize mesaj gönderen Alişan İlgün abim. Şöyle bir gideyim bakayım neler söyleyecek. Burada Maskan Hardif'ten, siz de Hardiflisiniz.
Evet.
Burada buluştuk. Birçok festivallerde falan görüşüyoruz Almanya'da. Kader'de bu da varmış. Nasip olduğu için burada yine görüştük. Neler söyleyeceksiniz? Neler yaptınız? Nerelere gezdiniz? Düşünceler, duyguları şöyle bir bizimle paylaşın.
Öncelikle Dersim Esintiler programımızı sunan sizler gibi dost bir insanın burada olması çok mutlu oldum. Sizlere önce hoş geldin diyoruz. Sizlere ve ekip arkadaşınıza ayrıca Yol TV'de çok çok teşekkür ederim. İşte ben de birkaç günden beri buraya geldim. 2000'den beri sürekli gelip gidiyorum buraya. Gerçekten hakikaten 2000 ile 2010'a baktığımız zaman burada çok şeylerin değiştiğinin gözle görülecek kadar da artık herkes bunu biliyor. Tabii bununla beraber çok eksiklerimiz vardır. Belki birazdan merkezde bir çekim yapacağız. Hala orada enkaz yığınları duruyor. Esareti, köyün esareti altına almıştır. Daha birçok hizmetlerin gerçekleşmediği bilinen, bununla beraber diğer tarafta devletin buraya sunmuş olduğu imkanlar gerçekten çok dar bir şekilde sunuyor. 5230 sayılı yasayla ilgili insanları yeniden köye teşvik etmekle beraber daha bugüne kadar proje bir arpa boyu yol almadığını, özellikle buradaki insanlar kendi imkanlarıyla ne kadar bunları yarattıysa belki bunlar gurbetçilerdir, yurt dışında çalışan insanlarımızdır. Burada İstanbul'da kalan, göçe tabi olan insanların gerçekten böyle bir olanakları yoktur. Bugün ulaşım olduğu için çok zor bir problemle karşı karşıyadır. Nakliyat kendi başına ayrıca bir sorundur. Ve daha doğrusu yani buranın daha sorunları bitmeyecek kadar da çoktur. Onu özellikle belirtmek isterim. Sizlere çok çok teşekkür ederim. Gerçekten hakikaten zahmet edip buralara geldiğiniz ve hal hatırımızı sorduğunuz için çok sağ olun. Çok
Destekten dolayı bir kez daha Hardif'ten selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Çok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Ve Dersim esintilerini mesajlarıyla, her zaman yorumlarıyla destekleyen değerli dostlarımız da bugün yine aramızda. Alişan İlgün abim şu anda yanımızda. O da Dersim'i geziyor, diyar diyar geziyor, paylaşıyor, Facebook'ta paylaşıyor. Çok teşekkür ederim Alişan abi.
Biz teşekkür ederiz. Özellikle Dersim'den Esintiler programının bu değerli insanlarla tekrar bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bizler sizin sayenizde kutsal değerlerimize sahiplendik. Sizler sayesinde gerçekten bilmediğimiz yerleri öğrendik. Yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık. Çok çok teşekkür ederim. Ve ayrıca bu kutsal topraklarda bütün yurt içi ve yurt dışında bulunan bütün dostlara selam ve saygılarımı iletiyoruz. Çok sağ olun. Ayrıca Dersim kültürünün son halkası olan dediğimiz, kendileri ben daha çok uzun ömürler dilerim, çok daha çalacak.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Seyit Ali'nin evinde olmak da ayrıca bir ayrıcalıktı. Ben kendisine ayrıca teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Sağ olun.
Çünkü Şayderi, Sey Kazi bize en iyi yansıtan halk ozanlarımızdan biridir.
Evet.
Yüreğine sağlık.
Çok teşekkür
Bu vesileyle Sait Bakşı abimize yürekten teşekkür ediyoruz.
Îta dost çin o bao, kulî dismenê. Destê însan ke pêcenê, dest vêsenê. Nono helal çin o Alî, kulî tirenê. Eke feqîr ênê vîrî, zerre vêseno, vêseno, wî dayê zerre vêseno. Mi nêhesê xalê xo tixê vaydêne. Asumanê asumbule axwe ardêne. Zerrê qazî ke palo de mastî werdêne. Eke êno mi vîrî zerre vêseno, vêseno, wî dayê zerre vêseno. Zerrê qazî ke palo de mastî werdêne. Eke êno mi vîrî zerre vêseno, vêseno, wî dayê zerre vêseno. Îta dost çin o dayê, kulî dismenê. Destê însan ke pêcenê, dest vêsenê. Nono helal çin o bira, kulî tirenê. Eke yetîm ênê vîrî, zerre vêseno, vêseno, wî dayê zerre vêseno. Îta dost çin o dayê, kulî dismenê. Destê însan ke pêcenê, dest vêsenê.
Nono helal çin o dakle kulî tirenê. Eke feqîr ênê vîrî zerre vêseno, vêseno, wî dayê zerre vêseno.